Cesur'un ormanda huzuru sağlamasından sonra, ormanın sakinleri onu daha çok sevmeye ve ona güvenmeye başladılar. Cesur, dostlarıyla birlikte mutlu bir hayat sürerken, bir gün uzaklardan gelen bir haber, onu yeni bir maceraya çağırdı. Ormanın güneyinde, geniş ve verimli bir vadide büyük bir kuraklık başlamıştı. Vadide yaşayan hayvanlar, su kaynaklarının kuruması ve bitkilerin solmasıyla zor durumda kalmışlardı. Vadinin sakinleri, yardım arayışında ormanın derinliklerine doğru yola çıkmış ve Cesur'un cesaretini duymuşlardı. Bu yüzden Cesur'dan yardım istemeye karar verdiler. Cesur, vadinin bu zor durumuna kayıtsız kalamazdı. Hemen hazırlıklarını yapıp vadinin yolunu tuttu. Yol boyunca ona destek olmak isteyen bazı dost hayvanlar da katıldı. Cesur, vadinin kuraklıktan kurtulması için bir çözüm bulmak zorundaydı. Vadide cesur ve kararlı bir şekilde su kaynaklarının kurumasının nedenini araştırmaya başladı. Kısa sürede vadinin yukarısındaki dağlarda büyük bir barajın inşa edildiğini ve suyun bu nedenle vadiye ulaşmadığını öğrendi. Barajın inşaatını yapan kişiler, suyu kendi ihtiyaçları için kullanıyordu ve vadinin hayvanlarını umursamıyordu. Cesur, bu durumu düzeltmek için bir plan yaptı. Baraja gidip, oradaki kişilere vadinin hayvanlarının zor durumunu anlatmak ve onları ikna etmek istiyordu. Bu görev tehlikeli ve zordu, çünkü barajı inşa edenler yabancı ve güçlüydü. Ancak Cesur, her zamanki gibi cesaretiyle harekete geçti. Baraja vardığında barajın inşaatını yönetenlerle konuşmaya çalıştı. İlk başta kimse onu ciddiye almadı, fakat Cesur vazgeçmedi. Israrla vadinin hayvanlarının yaşadığı sıkıntıları anlattı ve barajın inşa edilme nedenlerini sorguladı. Sonunda barajın inşaatını yönetenlerin lideri Cesur'un kararlılığını fark etti ve onunla görüşmeyi kabul etti. Cesur, liderle uzun bir konuşma yaptı ve onun vadinin hayvanlarının yaşadığı zorlukları anlamasını sağladı. Lider, Cesur'un samimiyetine ve kararlılığına hayran kaldı. Vadinin yeniden suya kavuşması için bir çözüm bulmayı kabul etti. Barajdan kontrollü bir şekilde su salınarak, vadinin ihtiyaçlarını karşılayacak bir düzenleme yapıldı. Vadinin hayvanları, suyun yeniden vadiye ulaşmasıyla büyük bir sevinç yaşadı. Bitkiler yeniden yeşermeye, hayvanlar suya kavuşmaya başladı. Cesur, vadideki bu değişimi görmekten büyük mutluluk duydu. Cesur, vadiden ayrılmadan önce, vadinin sakinleri ona teşekkür etti ve onun cesaretiyle ormanın ve vadinin kahramanı olduğunu söylediler. Cesur, bu sözlerden gurur duydu, fakat asıl amacı her zaman olduğu gibi yardım etmek ve huzuru sağlamaktı. Cesur, ormana dönerken, içinde yeni maceralara atılma isteğiyle doluydu.
Çünkü o, her zaman cesur ve kararlı bir tavşandı ve hayatının her anında yeni maceralar onu bekliyordu.